Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, iki bin yirmi dört yılına ait kısa soru ve cevaplar programımız devam ediyor. Ee, şimdi cevabını bulmaya çalışacağımız soru şu. Kur'an-ı Kerim'i hatim eden birisinin secde ayetlerini okuyup tilavet secdesini yapmayı unutursa, daha sonra aklına geldikten sonra tilavet secdesini tek bir sefer mi yapar, yoksa her birisi için ayrı ayrı mı yapar? <coughs> Peki. Kardeşler, tilavet secdesi demek, tela, tilavet, tela yetlu tilavet, okumak demek. Okuma secdesi. Kur'an-ı Kerim'de on dört yerde ayrı ayrı geçen secde ayetleri deniliyor buna. Tilavet secdesinin yapıldığı ayetler on dört yerde geçmektedir. Bu tilavet ayetlerin, tilavet secdesi yapılması gereken ayetlerin geçtiği yeri okuyan kimse onu unuttu. Tilavet secdesini yapmayı unuttu. Daha sonra da aklına geldi. Anladığım kadarıyla soruda birkaç defa tilavet secdesi ayetlerini okudu. Sonra da aklına geldi. O birkaç defa okuduğu yerlerin tamamını bir defa tilavet secdesi yaparak mı yerine getirir, yoksa hepsini ayrı ayrı yaparak mı yerine getirir? Şimdi kardeşler burada şöyle diyelim inşallah. Tilavet ayetlerini okuyan ferdin kendisi ya da o ayetler okunurken o ayetleri duyan kimsenin kendisinin üzerine tilavet secdesi getirmesi vaciptir. Vaciptir. Dolayısıyla bir kimsenin tilavet ayetlerini okuması, tilavet ayetlerini isteyerek tilavet ayeti niyetiyle okusun, ister okumasın fark etmez. Onu duyan kimse, tilavet ayetini duyan kimse, ister tilavet ayeti niyetiyle dinlemiş olsun, ister dinlememiş olsun fark etmez. Okuyana da, sami' yani dinleyen kimseye de tilavet secdesini getirmesi, yapması vaciptir. Peki on dört tane ayet-i kerime var mesela Kur'an-ı Kerim'de. Kişi hatim etti. Hatim ederken oradan gidelim yani daha net anlaşılsın. on dört tane tilavet ayetini okudu. Ama bunların hiçbirisinin tilavet secdesini yapmadı. Ya unuttu ya da bir şekilde dalgınlığına geldi. Efendim yapmadı yani tilavet secdesini yapmadı. Sonra aklına geldi. Bu nasıl tilavet secdesi yapacak? Bir defa tilavet secdesi yapıp onu on dört defa okumuş olduğu tilavet ayetlerin yerine mi geçirecek, sayacak, yoksa on dört tanesini ayrı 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 mı yapacak? Kardeşler, el cevap şudur. Bir insan on dört ayetin on dördü içinde ayrı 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 tilavet secdesi yapması gerekiyor. Ayrı ayrı tilavet secdesi yapması gerekiyor. Toplu bir defada tilavet secdesi, secdesi yapmakla onun üzerindeki ne yapmaz? Sorumluluk bitmez.
Peki bir de tilavet secdesini namazın içerisinde e, namaz kılıyorsunuz. E, zammı, e, yani sureyi okuyan hoca tilavet ayetin olduğu yere geldi. Orada ne yapacak? Orada tilavet secdesini terk edip daha sonra tilavet secdesi yapabiliriz diyebilir mi? Diyemez. Namazın bizzat içerisinde tilavet secdesini yapması gerekir kardeşler. Hatta ince bir nokta söylemiş alimlerimiz. Demişler ki efendim tilavet ayetini, tilavet secdesi ayetini okuduktan sonra imam hemen secdeye gitmiyorsa, gitmediyse üç ayetten fazla okuyamaz. Yani o tilavet ayetini okudu, ondan sonra devam ediyor. Secdeye gitmedi, üç ayetten fazla okuyamaz. üç, bir ayet, iki ayet ya da üç ayet okur. Ondan sonra mutlaka secdeye gitmesi lazım diyorlar. İmam Ebu Yusuf'a göre ise efendim tilavet secdesi e, eğer namazda yapılmamışsa namazın dışında hemen yapılmalıdır demiş kardeşler. O zaman toparlayalım. Bir Müslümanın Kur'an'ı okurken tilavet ayetlerin, tilavet secdesinin olduğu ayetlerin geldiği yerde efendim en güzeli kalkıp hemen tilavet secdesi yapmasıdır. Nasıl yapılır tilavet secdesi? Niyet ettim Allah rızası için tilavet secdesi yapmaya. Allahu Ekber dersin. Direktmen rüküye gidersin kardeşim. Rükü, e, affedersiniz. Secdeye gidersin. Secdeye kapanırsın. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la dersin. Üç sefer, beş sefer, on beş sefer, kaç sefer diyeceksin. Sonra kalkarsın. Gufraneke, ellerini açarsın. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir dersin. Ondan sonra tilavet secdesi bitmiş olur. Bu bir tanesi. İkincisi de böyle. Üçüncüsü de böyle. Burada dikkat etmemiz gereken şey tilavet secdesine rükû yoktur. Direktmen secde vardır. Allahu Ekber deyip secdeye kapanıyoruz. Secdeden sonra hemen kalkıyoruz ayağa. Yani tahiyyatta oturur gibi oturmuyoruz. Hemen ayağa kalkıyoruz. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir diyoruz. Ondan sonra tilavetimizi bitirmiş oluyoruz. İnşallah tilavet secdesiyle ilgili sorulmuş olan bu soruyu da bu şekliyle tamamlamış oluyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.